Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve ben kalktım, kahvaltımı yaptım, oğlumu yedirdim, onu yatırdım. Ondan sonra demin uyandı. Şimdi de kendime bir kahve yapmak istiyorum. Şöyle English Home'dan aldığım fincanları ve kahve yanı bardaklarımı kullanacağım. Şunu da uygun A V M'de almıştım. Şimdi şu fincanı çok sevdim ben. Genelde bu ara bununla içiyorum kahvemi. Şöyle. Ve kahvem hazır. Evet arkadaşlar, kahvem hazır. Bu makine hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum ki şöyle yüzde yüz bol köpük yapmıyor. Belki de kahveden mi kaynaklı bilemiyorum ama Mehmet Efendi kullanıyorum. Ondan önce de Mehmet Efendi kullanmıştım. Onun tadı daha değişikti ama bu yeni olduğu için bu daha güzel geliyor tadı ama yine de hani tat olarak güzel yapıyor. Memnunum. Severek kullanıyorum. Arkadaşlar ben kendime şöyle bir Araöğün tabağı hazırladım. Ara öğünüm için şöyle bir elma doğradım. Elmanın üzerine kakao ve tarçın ekledim. Birazcık da Hindistan cevizi ekledim. Şurada da şöyle Pınar Zeynep Şan'ın videosunu izliyorum. Teaser'ı çıkmış. Onu izliyorum ve ara öğünümü yapacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben böyle babamgile geldim. Kız kardeşim böyle kek yapmış. Kakaolu, üstü de çikolata soslu. İçeri girer girmez böyle buram buram kek kokusu geldi. Şimdi bunun için diyetimi bozmam lazım. Yani bunun tadına bakmadan gitmek olmaz. Birazcık tadına bakacağım. Çok az tadına bakacağım. Umarım kendimi tutabilirim. Gerçekten çok az yemek istiyorum. Şöyle aklımda kalmasın. Şu güzel kekin tadına bakacağım. Arkadaşlar biz dişçiden çıktık. Sonra biraz şöyle markete uğradım. Size aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle iki tane ikili Winnie Pooh'lu body'ler vardı. Ondan aldım oğluma.
seksen altı doksan iki beden aldım. Onun dışında şöyle Vollkornlu makarna aldım. Bir tek bu çeşit vardı Vollkornlu. Bir de spagetti vardı. Ya spagetti almak istemedim. O yüzden bundan aldım. Şöyle iki paket aldım. Biliyorsunuz artık dikkat etmeye çalışıyorum. Onun dışında böyle bir tane şişe aldım oğluma. Bunlar da çocuklar için. Tabii ki hepsini birden vermiyorum. Ara ara hak ettiklerinde veriyorum. Bir tane de böyle bir şey aldı oğlum kendine. Başka ne aldık? Başka da bir şey almadık. Alışverişimiz bu kadardı. Arkadaşlar bunu açtım. Çok tatlı. Always Together. Çok tatlı duruyor ya. Bir de şu. Şöyle. Arkadaşlar ben de şimdi akşam yemeğimi hazırlamam gerekiyor. Onun için şu e, mısır gevreğinden yiyeceğim. Pek diyete uygun olmadığını biliyorum ama bir şey olmayacak. Yani bugünlük böyle idare etmem gerekiyor. Yoğurt ekleyeceğim süt yerine ve üzerine muz ekleyeceğim. Şöyle akşam yemeğimi hazırladım. Gördüğünüz gibi muzun yarısını ekledim. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Ben bu sabah oğlumu yuvaya bıraktıktan sonra birazcık Lidl'e girdim. Bu sefer arabayla değil de biraz yürümek istedim. Hem bana da yürüyüş olsun diye. Hava çok güzeldi. Böyle temiz hava vardı. Şöyle size hemen aldıklarımı göstermek istiyorum. Fischstäbchen aldım. Şöyle kuru incir aldım. E, çocuğa eldiven aldım. Şöyle eldivenler gelmişti. Bir de simit aldım. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben şimdi ben kendime hemen bir kahve hazırlayıp kahvaltımı yapmak istiyorum. Bu sabah da kendime tahıllı kahve yaptım arkadaşlar. Hatta bugün kahvemi siyah içmek istiyorum. Yani süt eklemeyeceğim kahveme. Arkadaşlar ben şimdi ara öğünümü yapıyorum. Ara öğünüm için şöyle kendime bir yeşil çay hazırladım. Yanına da hurma ve çikolata ekledim ve dört gün sonra nihayet çikolata yiyebileceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ve Pınar'ın videosunu izliyorum. Ben akşam yemeğimi hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle aldığım tam buğday unu makarnasını pişirdim. Üzerine de tavuk ekleyeceğim. Tavuğu bol yaptım. Sonra işim gelince o makarnayla yemez, yanına pilav yaparım. Ve sebze ekleyeceğim. Sebzeleri rondodan geçirdim. Çok fazla küçük oldu. Ee, soğan var, e, kırmızı biber ve bir tane, birkaç tane küçük yeşil biber var. Şöyle arkadaşlar akşam yemeğimi hazırlayacağım şimdi. Evet, yemeğim hazır. Üzerine bir kaşık da yoğurt ekledim. Şimdi bana afiyet olsun.
Arkadaşlar ben Action'e bir de Pennymarkt'e girdim. Şöyle biraz alışveriş yaptım. Şuraya da koydum neler aldığımı. Sizler de görebilirsiniz. Ekmek aldım. Ben kahvaltıda şu ekmeği yiyorum. Bazen bir dilim. Genelde ama iki dilim yiyorum bundan. Üzerine avokado, üzerine ya salam ya da peynir koyuyorum. Şunu aldım kendime. Crunchy kullanıyorum bazen ama bugün de yani bunu denemek istedim. Üzerine yoğurt ekliyorum. Süt değil de yoğurt. Üzerine de muz mesela. Hazır pizza aldım evde bulunsun diye. Bayağıdır almamıştım. Aynı şekilde şu pomesi de çoktandır almamıştım. Bir alayım dedim. Şimdi çocuklara yapacağım çünkü dışarıdaydım bütün gün. Yani öğleden sonra çıktım. Yemek hazırlayamamıştım. Limon aldım. Yumurta, ekmek. Yarın için hazır buzluk bröçinlerden aldım. Şöyle çikolata aldım. Avokadom olmazsa olmazım kahvaltıda avokadom. Süt aldım. E, Zelaks fileyi aldım. Şu çikolata ve şöyle bir şey aldım Action'da. Duşakabine asıp da şampuanları vesaire. Bir de şöyle bir oyun aldık çocuklara. Puzzle. Evet, alışverişim bu kadardı. Ben şimdi fırınımı açtım bile. Hemen şu pomeslerini yapacağım. Dünden de pilav var. Yanına pilav eklerim. Bir de tavuk e, sotelemiştim. Onu yaparım. Öyle yani. Arkadaşlar ben alışverişimi yerleştiriyordum. Ve fark ettim ki bir poşete getirmemişiz. Bir poşet arabada kalmış. Ben de diyorum ki ben Action'da bu kadar az alışveriş yapmadım ki. Sadece şunları almamıştım yani. Daha fazla alışveriş yapmıştım Action'da. Onlar arabada kalmış. Onları da artık yarın getiririz. Evet arkadaşlar, bugün hiç çekim yapmadım. Sizlere ama öğle yemeğimi göstermek istiyorum. Bugün yulaf lapası yaptım. Kakaolu. Üzerine de muz ve Hindistan cevizi. Şimdi bana afiyet olsun. Ben de kendime şöyle dünden kalan yemeğimi ısıtıyorum. İkisini birleştirdim. Akşam yemeği olarak bunu yiyeceğim bugün. Arkadaşlar evet ben e, diyet yapmıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Ama kendimi çok fazla sıkmıyorum. Çünkü kendimi çok fazla sıksam zaten yapamam. Hemen bırakırım. O yüzden böyle istediğim gibi hareket ediyorum. Onu yedikten sonra da kendimi bununla ödüllendirmek istiyorum. Bunu yoğurtla tüketmek istiyorum. E, muz eklemeyeceğim yanına. Çünkü bugün zaten muzlu yulaf lapası yapmıştım. Yulaf lapasının tadı da hiç güzel değildi. Hiç hoşuma gitmedi. Üzerinde muz olmasaydı asla yenmezdi. Yarısını yedim, yarısını bıraktım. Evet, oğlum şurada bir şeylerle oynuyor. O yüzden onun sesi geliyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben şimdi kendime bir kahve hazırlayacağım. Türk kahvemi içmedim bugün. Sabah bir hindiba kahvesi içmiştim. Yani Araöğün diye sayabiliriz bunu. Bir kaşık.
Şöyle. Ve bu sefer bayağı güzel köpüklü oldu kahvem. Yanında bir şey yemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz şimdi mobilyacıya geldik. Şuraları bir çek. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben burada supangle yapıyorum. Şöyle karıştırıvereyim. Bunu bisküvili yapacağım. Bisküvi arası supangle arası yine bisküvi. Bardakta bardak tatlısı yapmak istiyorum. Ondan sonra burada bir yayla çorbam var. Bu hazır çorba. Bugünlük öyle olsun. Şurada da etim haşlanıyor. Sığır etimi haşlıyorum. Bunu da kuru fasulye yapacağım. Ee, öncelikle etimin yumuşaması lazım. Düdüklü tencere sipariş ettim ama henüz gelmedi. O yüzden o gelene kadar böyle idare etmem gerekiyor. Şurada da kuru fasulyem var. Ben bunu önceden haşlamıştım. Buzluğa atmıştım. Bunu zaten direkt içine katınca çözülüyor. Şurada da yemeğim için soğanımı doğradım. Ve tabii ki kuru fasulyenin yanına ne gider? Pilav gider. Onun için buraya da bir buçuk bardak pirincimi aldım. Şöyle şehriyemi de aldım. Tabımı yıkamıştım.
Bu da hazır olsun. Pilavımı ama daha sonra yapacağım. Etim yumuşayana kadar, supanglem de olana kadar ben de bisküvilerimi küçültmeye başlayacağım. Önce şu açık paketi bitirmeye çalışacağım. Sanırım bu yeterli de olur zaten. Şunu da karıştırmayı unutmayın. Taşmasın ve altına yapışmasın. Pardon, kamerayı da bayağı bir salladım bunu karıştırırken. Bunun altını kapattım ben. Şöyle. Bisküvilerimi de küçülttüm. Çok fazla küçültmüyorum. Un gibi olsun istemiyorum. Zaten üzerine sıcak çikolatası gelince, supanglesi gelince kendisi eriyor içinde. Öyle daha çok beğeniyoruz biz. Tabii ki bu benim diyetime hiç uygun bir şey değil. Ama benim yaptığım zaten diyet değil. Bunu baştan beri belirtiyorum. Benimki sağlıklı beslenme. Ama e, bunu başarabildiğimi şu ana kadar düşünmüyorum. Çünkü çok fazla e, kaçırıyorum. Özellikle akşamları çok fazla şeker ihtiyacı duyuyorum ve e, yiyorum, yani kendimi tutamıyorum. E, öyle yani, ama bunu bilmiyorum yer miyim? Bunu eşim için yapıyorum ve kız kardeşim bende. Öyle yemek sonrası tatlı bir şey olsun istedim. O yüzden yapıyorum arkadaşlar. Dün mesela yine çok iyi gittim. E, çikolata tüketmedim hiç. Çok iyi geçti dün ama e, bugün öğle yemeğimi çok geç yediğim için eve geldiğim zaman şöyle birazcık kaçırmış olabilirim. Vloglarımı izlerken biraz keyif yaptım. Kahvemi de alıp, ama yanlış oldu yani, gerçekten böyle bir şişkinlik hissediyorum şu anda. Şöyle hazırladım kuplarımı. Madame Coco'dan aldığım bardaklara koydum. Tam dört tane çıktı. Alt kata çok fazla e, çikolatasından koyduğum için böyle biraz katı kayboldu ve üste fazla koyamadım ama bir şey olmaz. Yeter ki tadı güzel olsun. Şuraya da e, çorbamı koydum. E, etime de tereyağı, sıvı yağ ve soğanımı ekledim. Şimdi salça da ekleyeceğim. Daha sonra kuru fasulyemi katabilirim. Evet, yemeklerim hazır arkadaşlar. Pilavım da hazır. Şöyle. Ve şurada kuru fasulyem.
Ve bir de salata yaptım. Salatamın olmazsa olmazı ceviz ve e, çekirdek ekledim arkadaşlar. Şimdi sofrayı kuracağım. Bizlere afiyet olsun. Şurada da tatlılarım. Şurada. Evet, bugün e, diyetten eser kalmadı maalesef ki. Şu ne güzel değil mi? Kızına, oğluna, sevdiğine, kendine, kardeşine, kankana beşli paket. Ve şunlar da şöyle çerezlerimiz. Çay da yapacağız şimdi. Birazcık keyif yapalım. Bugün de böyle olsun. Evet arkadaşlar, ben de şimdi kendime bir çay alacağım. Bugün fazlasıyla ım, zarar ettim. Çok fazla abur cubur yemiş olabilirim. Kötü tabii ki. Siz böyle yapmayın. Neyse bari bir çay içeyim. Aslında çaycı değilim bu ara. Çok kahve tüketiyorum. Olsun. Şekersiz çay her zaman iyidir. Evet arkadaşlar, bu videomun da böylece sonuna gelmiş oldum. Bu videomu burada kapatmak istiyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.